Bismillahirrahmanirrahim. Bir zaman Eskişehir hapishanesinin penceresinde oturmuştum. Karşısında bulunan lise mektebinin büyük kızları onun avlusunda gülerek raks ederken, onları o dünya cennetinde cehennem hurileri hükmünde gördüm. Fakat birden elli sene sonraki vaziyetleri bana göründü. Onların gülmeleri elim ağlamaları suretini aldı. Ondan bu gelen hakikat inkişaf etti. Yani elli sene sonraki hallerini manevi ve hayali bir sinema ile gördüm ki, o gülen altmış kızdan ellisi kabirde azap çekiyorlar, toprak olmuşlar ve on tanesi yetmiş yaşında çirkinleşmiş, herkesin nazar nefretini celbediyorlar. Ben de onlara ağladım. Fitne-i ahir zamanın mahiyeti bana göründü ki, o fitnenin en dehşetlisi ve cazibedarı kadınların yüzsüz yüzünden çıkıyor. İhtiyarı selbedip pervane gibi sefahat ateşine atıyor ve bir dakika hayatı dünyeviyeyi senelerle hayatı bakiyeyi tercih ettiriyor. Ben bir gün sokağa bakarken o fitnenin tesirli bir numunesini hissettim. Gençlere çok acıdım, dedim bu biçareler kendilerini bu mıknatıs gibi cezbedici fitnenin ateşinden kurtaramazlar diye düşünürken, birden o fitneyi ateşlendiren ve talim eden irtidatkar bir şahs-ı manevi önümde tecessüm etti. Ben de ona ve ondan ders alan mülhitlere dedim: ey cehennem hurileriyle zevklenmek yolunda dinini feda eden ve sefihane dalaleti severek irtikab eden ve hevesat-ı nefsaniye lezzeti yolunda dinsizliği ve ilhadı kabul eden ve hayatı perestiş edip ölümden şiddetli korkan ve kabri hatırına getirmek istemeyen ve irtidada yüz tutan bedbaht, katiyen bil ki dinsizlik cihetiyle senin bu koca dünyan bu saatten evvel ve bu dakikadan sonra bilumum senin bu kainatın ve mazi ve müstakbelin ve geçmiş nevin ve cinsin ve gelecek mahluklar ve nesiller ve gitmiş dünyalar ve milletler ve gelen insanlar ve taifeler tamamen madum ve ölüdürler. İşte insaniyet ve akıl cihetiyle alakadar olduğun bütün o seyyar dünyalar ve seyyal kainatlar mütemadiyen senin dalaletin suretiyle senin başına dünya dolusu dehşetli ve hadsiz ölümlerin şiddetli elemlerini yağdırıyor. Senin şuurun varsa kalbini yakıyor, ruhun varsa yandırıyor, aklın sönmemiş ise gamlar içinde boğuyor. Eğer bir saatçik sarhoşça sefahetin ve pis lezzetin bu nihayetsiz gamlara, hüzünlere, elemlere mukabil gelebilirse o sefahatte kal.
Yoksa aklını başına al. O manevi cehennemden kurtulmak ve imanın bu dünyada dahi temin ettiği bir manevi cennete girmek ve saadet-i hayatiyeyi tatmak için Kur'an'ın dersini dinle. Cüz'i, fani bir dakika lezzeti, külli, baki, daimi, imani lezzetler ile mübadele et. Evet, iman bu dünyada dahi cennet lezaizini manen verebilir. Yüzer lezzetli ışıklarından bu tek faydasına bak. Nasıl ki senin gayet sevdiğin bir zatı bir tehlikede ölüyorken gördüğün dakikasında Hekim-i Lokman ve Hızır gibi bir doktor geldi. Birden dirildi. Ne kadar sevinç hissediyorsun. Öyle de sen sevdiğin ve alakadar olduğun ölmüşlerin adedince sevinçleri, sürurları iman veriyor. Çünkü mazi mezaristanında milyonlarla sence mahbub zatlar mahvdan ve ölümden birden iman nuruyla senin karşında diriliyorlar. Biz ölmemişiz ve ölmeyeceğiz deyip hayat buluyorlar. O hadsiz firaklardan gelen hadsiz elemler yerine visal ve hayat bulmalarından nihayetsiz lezzetler ve sevinçler iman noktasından bu dünyada dahi geldiğini gösteriyor ki iman öyle bir çekirdektir ki ehli imana cenneti bütün lezaiz ve mehasiniyle sümbül veriyor ve verecektir. Hem deme ki ben hayvan gibi hayatımı geçireceğim. Çünkü hayvana nispeten mazi, müstakbel, gayb hükmündedir. Cenab-ı Hakim-i Rahim o gaybı onlara bildirmemekle onları hadsiz elemlerden kurtarmış. Hatta kesilmek için yaratılan bir tavuk hiçbir elem ve hüzün hissetmez. Bıçak kestiği vakit hissetmek ister fakat his gider, o elemden de kurtulur. Demek Cenab-ı Hakk'ın gayet büyük ve mükemmel bir rahmeti, refeti, şefkati gaybı bildirmemektedir. Bilhassa masum hayvanlar hakkında daha tamdır. Demek sefihane lezzette sen hayvanlara yetişemezsin. Binler derece aşağı düşersin. Çünkü hayvana nispeten gaybi olan şeyleri senin aklın görüyor, elemini alıyor. Setr-i gaybta bulunan istirahat taammeden bil külliye mahrumsun. Hem senin medarı fahrin olan uhuvvet ve hürmet ve hamiyet gibi güzel hasletlerin incecik bir zamana, büyük bir sahradan bir parmak kadar bir yere inhisar ve hadsiz zamanda yalnız hazır saate mahsus olduğundan suni ve muvakkat ve sahtekar ve asılsız ve gayet cüzi olup senin insaniyetin ve kemalatın o nispette küçülür, hiçe iner. Fakat iman ehlinin uhuvveti ve hürmeti ve muhabbeti ve hamiyeti iman cihetiyle mevcut bulunan mazi ve müstakbeli ihata ettiğinden insaniyeti ve kemalatı o nispette teali eder.
Hem senin dünyaca muvaffakiyetin, elmasçı ve divane olmuş bir Yahudinin cam parçalarını elmas fiyatıyla aldığı gibi, sen de küçük, kısacık bir zamana, bir hayata, uzun ve daimi ve geniş bir hayatın fiyatını verdiğin için elbette o had dairesinde galebe edersin. Bir dakikaya bir sene kadar şiddetli hırs, muhabbet, intikam gibi hissiyatla müteveccih olduğun için ehli diyanete muvakkaten tefevvük edersin. Hem senin aklın, ruhun, kalbin, duyguların, ulvi vazifelerini bırakıp süfli nefsin ve pis hevesin rezil işlerine iştirak ve yardım ettiklerinden ehli imana dünyada galebe edersin ve zahirde daha sevimli görünürsün. Çünkü senin akıl ve kalp ve ruhun gayet derecede tedenni ve tereddi ve sukut edip pis heves ve rezil nefse inkılap etmişler, mesh olmuşlar. Elbette bu cihette sana cehennemi ve mazlum ehli imana cenneti kazandıran bir muvakkat galeben olacak. Gençlik rehberine ilave edilmesi lazım gelen üstadımızın bir fıkrasıdır. Mersin'den gelen rehberin baş tarafındaki mesele-i mühimme namındaki yirmi üç ve yirmi dördüncü sayfayı çıkarmak münasiptir. Çünkü Nur'un mühim mesleği şefkat olmasından erkeklerden ziyade hem samimi hem ihlas ile kadınlar nurlar ile ciddi alakadar oluyorlar. Bu iki sayfadaki şiddet, şefkat kahramanları olan o mübarek hemşirelerimiz onunla meşgul olup müteessir olmasınlar. Çünkü bu mesele İstanbul gibi yerlerde açık saçık yarım çıplak Rum, Ermeni kızlarına benzemeye çalışan bir kısım İslam kızlarını ikaz etmek için yazılmıştır. Halbuki İstanbul'daki rehber aleyhindeki münafıklar ve masonlar hem ahirde aleyhimizde bazı gazeteler bu noktaya yanlış mana vererek bir kısım kadınların Risale-i Nur'a karşı olan alakalarını zayıflatmak için iftiralarına medar olmuş. Şimdilik o iki sayfa çıkarılsın, yerine kadınlarla muhavere namındaki kadınlar rehberi konulsun. Said Nursi. Haşiye nasıl ki bir zaman terbiye-i İslamiye muhalif gizli komiteler gençleri ifsat etmeye çalıştıkları gibi şimdi de bir çare kadınları yoldan çıkarmak için bazı dinsiz ve gizli komiteler çalışıyorlar. Bu ifsat komitelerinin iftiralarına medar olmamak için ellerinde gençlik rehberi olanlara yukarıdaki fıkradan birer tane verilsin. Kadınlar da çıkarılan o iki sayfanın yerine kadınlarla muhavere namındaki ihtiyar ve genç hanımlar rehberini okusunlar ve çıkarılan iki sayfanın yerine üstadımızın yukarıdaki fıkrası konulsun. Birden ihtar edilen bir mesele-i mühimme. Ahir zamanın fitnesinde en dehşetli rolü oynayan Taife-i Nisaiye ve onların fitnesi olduğu hadisin rivayetlerinden anlaşılıyor. Evet, nasıl ki tarihlerde eski zamanlarda Amazonlar namında gayet silahşör kadınlardan mürekkep bir taife-i askeri olarak Harika harpler yaptıkları naklediliyor. Aynen öyle de bu zamanda zındıka dalaleti İslamiyet'e karşı muharebesinde nefsi emmarenin planıyla şeytan kumandasına verilen fırkalardan en dehşetlisi yarım çıplak hanımlardır ki açık bacağıyla dehşetli bıçaklarla ehli imana taarruz edip saldırıyorlar. Nikah yolunu kapamaya, fuhuşhane yolunu genişlettirmeye çalışarak çokların nefislerini birden esir edip kalp ve ruhlarını kebair ile yaralıyorlar. Belki o kalplerden bir kısmını öldürüyorlar. Bir, birkaç sene namahrem hevesatına göstermenin tam cezası olarak o bıçaklı bacaklar cehennemin odunları olup en evvel o bacaklar yanacaklarını ve dünyada emniyet ve sadakati kaybettiği için hilkaten çok istediği ve fıtraten çok muhtaç olduğu münasip kocayı daha bulamaz. Bulsa da başına bela bulur. Hatta bu halin neticesi olarak o ahir zamanda bazı yerlerde nikaha rağbetsizlik ve riayetsizlik yüzünden kırk kadına bir erkek nezaret edecek derecede ehemmiyetsiz, sahipsiz, kıymetsiz bir surete gireceği, daha parlak bir tarzda kendine verileceği hadiste katiyetle sabittir. Eğer o güzelin zerre miktar aklı varsa bu güzel ve parlak ve ebedi neticeyi elinden kaçırmayacak.